Merkez üssü Kahramanmaraş olan depremlerin ardından vatandaşlar nakit paralarını altına yatırıyor. Kayseri'de sarraflık yapan Murat Polat da, depremin ardından vatandaşların bakış açısının değiştiğini söyleyerek, altını üzerinde taşımak isteyen müşteri sayısı arttı dedi.
Altının iki günlük e, yükselen bir e, grafiği var. Geçen hafta e, çeyrek altın bin sekiz yüz elli bantlarındaydı. Şimdi bin dokuz yüz elli gibi e, bir yükselişi var. Yükseliş de devam ediyor. E, ons bin dokuz yüz on bir gibi onsun yükselişi altın fiyatını da etkiliyor. İnsanların öncelikle e, çoğunlukla söyleyeyim hayata bakış açısı değişti. Önceden işte yatırım mı yapayım, bir köşede altınım dursun, bir gün sonra bir ihtiyaç olduğu zaman bozdururum, işime yarar diye insanlar e, hayata daha böyle farklı bir bakış açısıyla yaklaşmaya başladılar. E, özellikle ziynet altın grubunda evde bulundurmayalım da artık işte koluma takayım, altınımı bileğimde taşıyayım, boynumda taşıyayım, müşteri portföyü arttı. Ee, üzerinde taşıma e, potansiyeli daha fazla olmaya başladı altının. Nakit para yine dediğim gibi biraz önceki e, anlattığıma geleceğiz. E, nakidi de yine altına çeviriyoruz. Ne yapıyoruz? Ya yani başıma bir iş gelirse para olarak kalmasın da evimde de altın yine ziynet altın olarak kalmasın. Yine bilezikti, kolyeydi. Özellikle yatırım amaçlı bilezik alan müşteri oldukça fazlalaştı. Son olarak tekrar e, Türkiye'nin başı sağ olsun, hepimize geçmiş olsun diyorum.
Takip edin, gündeme dair her şeyden haberiniz olsun.